Selamun aleyküm kıymetli takipçilerim. Karadenizli Annenin Marifetleri kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir modelin anlatımını yapacağım inşallah. Modelim sıralı değil, çiçekli bir model. Çok güzel, beğeneceğinizi umduğum ve benim de çok beğendiğim bir model. Umarım beğenirsiniz, sizler de dener yaparsınız. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Hanımlar, ben zürafamı yaptım. Siyah zeminli bir çember kullanıyorum. Çiçeklerim böyle. Çiçek renklerim çok güzel. E, bu modele de bu renklerin uyacağını düşündüm. Onun için bu çemberi kullanıyorum. Şimdi buradan ipimi tutturuyorum. Birkaç zürafa ileriden ipimi tutturuyorum. Ara kısmı yapacağım bölümden birkaç tane çiçek yerini yapmadan önce baş tarafa yapmak istiyorum hanımlar. Şöyle fil dişi işlemini yapıyorum. Ara kısmı fil dişi olacak. Şöyle birkaç tane yapmak istiyorum ve çiçeğimin daha güzel görüneceğini düşündüğüm için arada olsun, hani ara yolu olmuş olsun diye düşündüm. Onun için baş tarafa birkaç tane yapmak istedim. Ve çiçeklerin arasını da e, yaparken karar vereceğim kaç tane yapacağıma. Şöyle üç tane yeterli başlangıç kısmı olarak. Şöyle bir tane boş zürafa yapıyorum. İkinci zürafama zürafamdan geri dönüyorum. Şöyle ikinci zürafamın içinden geri dönüyorum. Şuraya üç tane pirpik yapacağım. Ve bu da çiçek yerim olacak hanımlar. Bu üç pirpiğe çiçek uygulayacağım. Çok güzel bir model.
Çok beğendim. Takipçilerime anlatmak istedim sizlere. İnşallah beğenirsiniz sizler de. Şöyle tekrar buraya bir tane boş zürafa yapıyorum yan tarafına. Yine e, fil dişi işlemini yapacağım hanımlar. Bu arasını şimdi kendim kararlaştıracağım. Çok sık olmayacak. Çok sık olursa modeli çok güzel göstermeyeceğini düşünüyorum. Çok yakın olursa. Çiçekler biraz aralı olunca daha güzel göstereceğini düşünüyorum. beş tane yapacağım şurayı ve bakacağım aralığı nasıl durur diye. Ona göre bir tane daha da yapabilirim. altı da yapabilirim. Hele beş yapayım bakalım. Şöyle beşinciyi yapıyorum hanımlar. beş tane yeterli diye düşünüyorum. beş altı da olabilir. Şöyle bir tane daha yapsam mı diye düşünüyorum ama yapacağım. altı tane arası olsun. altı tane fil dişi koyuyorum arasına. Tabii ki siz model yaparken daha fazla da açabilirsiniz. Modeli görünce bana hak vereceksiniz şimdi. Biraz gösterişli güzel bir model. Şimdi bir tane boş zürafa yapıyorum. Tekrar çiçek yerini hazırlıyorum. Şuraya. Tekrar şuradan şu ikinci zürafadan geri geliyorum. Ve buraya üç tane pirpik yapacağım. Aynı boyutta üç tane pirpik yapıyorum.
Bu şekilde hanımlar, aynı şekilde alt kısmı devam ediyor. Ve bir çiçek yeri daha yapacağım. Üç rengimi uygulayacağım hanımlar. Şimdi yine arasına e, buraya altı tane fil dişi yapmıştım. Yine altı tane fil dişi yapacağım. Ve diğer çiçek yerimi hazırlayacağım. Ben bu kısmı kalanını e, kamera arkası yapıp sonraki aşamasıyla, çiçek aşamasıyla geleceğim hanımlar. Hanımlar, ben modelimin alt kısmını yaptım. Şimdi şuralara çiçek uygulayacağım. Üç rengimi kullanacağım. Zeminine yeşili kullandım zaten. Şöyle e, çemberimin gösterdiğim gibi içindeki güllerinin renklerini kullanıyorum. Şimdi çiçeğinin yapımını sizlere göstermek istiyorum. Şu üç tane pirpik yaptığım yerden şuradan ipimi tutturuyorum. Şöyle ipimi tutturdum ve şuraya bir tane pirpik yapıyorum. Şöyle çok uzun olmayacak, çok da kısa olmayacak şekilde şu boy yeterli bana göre. Şimdi karşıya geçiyorum. Şu diğer pirpiğime geçiyorum. Şöyle zürafa şeklinde diğer son yaptığım e, pirpiğe, üçüncü pirpiğime geçtim. Şimdi buradan e, diğer tarafa geçeceğim. Bu şekilde tekrar buraya bir pirpik yapacağım. Aynı boyutta. Buraya geçtim. Yine geri dönüyorum. Şu üst son yere kendiliğinden zaten e, eksiliyor. Ve şuraya iki tane pirpik yapacağım. Bu şekilde ikinci pirpiğimi uç kısmına yaptım. Aşağıya iniyorum şu yan tarafa. Oraya da yine pirpik yapacağım.
Şuraya. Evet, şimdi bir tane de buraya yapacağım. Buraya yaptığım kirpikten şimdi yukarı çıkacağım. Şöyle üst tarafa çıkış yaptım bu şekilde. Şimdi bunların üstünden geri doğru geçiyorum. Bu aralıklarla aralıklara e, düzgün eşit yapmaya çalışalım. Çünkü bu aralıklar modelimizin son kısmı olacak. Bu şekilde onların içi de sık iğne doldurulacak. Ve ben sayılı yapıyorum bunları, daha eşit dursun diye. Şimdi bir tanesini dolduracağım. Kaç tane sık iğne alırsa diğerlerini de aynı sayıda dolduracağım. üç, dört, beş, altı. altı tane doldurdum. altı tane yeterli. Diğer bölüme geçiyorum ve eşit sayıda dolduracağım. altışar tane hepsini. altı tane de buna doldurdum. Bakın eşit duruyorlar. Hepsini altı tane sık iğne doldurarak e, bu çiçeğimizi tamamlayacağız. Bu da altı tane oldu. Zaten iplerimizi eşit yaparsak aynı eşit sayıda dolgu alıyor.
Kaç tane? iki, dört, beş. Bir tane daha yaptım mı bu da bitiyor. Bir tane aramız kaldı. Çok güzel bir model hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğeneceğinizi umduğum bir modeli anlatıyorum sizlere. iki, üç, dört, beş, altı. Bunu da tamamladım. Bakın ne kadar güzel durdu. İpimi şuradan keseyim. Hanımlar, ben diğer renklerimi kamera arkası tamamlayayım. Sarı ve kırık beyaz koyacağım şunlara. Çiçeklerimin renklerini bitmiş haliyle geleceğim hanımlar. Hanımlar, ben modelimi tamamladım. Bakın ne kadar güzel çiçekli bir model oldu. Arasını da altı tane fil dişi koydum. Ee, ben gördüğüm modelde daha yakındı. O kadar yakın yapmak istemedim. Bence çok güzel, ideal bir ara oldu bu. Ve renkleri de harika oldu. Model de çok güzel. Şöyle sizlere göstereyim. Ve bir de bu şey, bu şekilde sizlere göstereyim. Telefonunuzu tam ters çevirirseniz istediğiniz yöne e, gidebilirsiniz. Çemberimin söylediğim gibi içindeki renkleri kullandım. Ben çok beğendim hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz bu modelimi. Denersiniz, yaparsınız. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Şimdiden her birinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda e, böylece bir videomun daha sonuna geldim. Bir sonraki videomda Allah nasip ederse görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.